Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan selamlar, sevgiler. Bugün arkadaşlar GEEKGAMER uygulamasının kurulumu, ayarları, tuş atamaları nasıl yapılıyor, silah sekmeme ayarları nasıl yapılıyor gibi ayarlarından sizlere sıfırdan kurulum yaparak bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle tarayıcımızı açıp buraya şimdi YouTube açılacak. Şöyle GEEKGAMER şeklinde yazıp şöyle aratıyoruz. Aşağıda şurada üzeri yeşil görünen PGYer GEEKGAMER APK for Android Download yazan siteye tıklıyoruz. Tıkladık. Şimdi burada aşağıda en son sürüme geçin diye bir yazı var. Buraya tıkladığımızda şu anda var olan en son sürüm, yani 2024'ün 10. ayının 10'unda gelmiş. Bu güncellemeyi şöyle tabletimize indirelim. Tekrardan indir diyorum. İndirme işlemi kısa sürecek arkadaşlar. Evet. Şöyle tıkladım. Akıllı oyun cini olarak tabletimize yükleniyor ve yüklendi. Şimdi sağ tarafta zaten FPS göstergesini de açtım arkadaşlar. 60 FPS oynadığımı görün diye. Şimdi buradan şöyle kabul et diyerek ekranı büyütüyorum. Evet, şu an uygulamamız açılıyor. Bu arada cihazımın ismi Lixa 3 Pro arkadaşlar. Şimdi USB bağlantı kablo takılı olduğu için seçip tamam diyorum. Şurada şu an mouse'umun imleci gelmiyor. Hayır, iptal. Şimdi açmak için diye bir seçenek var. Buna tıklayıp arka plan izinlerini şöyle akıllı oyun cini geri çıkıyorum. Bir diğer ayar için izin veriyorum. Tekrardan pil optimizasyonunu devre dışı bırak diyorum ve geri geliyorum. Şimdi burada zaten cihazımda kurulu olan oyunların listesi ekrana geldi arkadaşlar. Ama siz bu sistemi Bluetooth'ta mı yoksa kabloluda mı kullanacaksınız? Öncelikle bunun kararını vermemiz gerekiyor. Şimdi şöyle Bluetooth'u aktif ettim. Cihazı Bluetooth moduna almak için klavyeden CTRL F1 kısa yolunu tuşladığımızda şu anda cihazım Bluetooth arama moduna geçti. Cihaz ekleye tıklıyorum ve izin ver diyorum. Şimdi aşağıda gördüğünüz gibi cihazı buldu ve anında bağlantıyı yaptı. Şimdi ben buradan şu şekilde doğrudan oynatma moduna değil de Şöyle tıklayayım. Buradan kablolu modu seçeceğim. Çünkü kablolu da tepkimesi daha hoşuma gidiyor. Işıkları gitti geldi. Tekrardan seçip tamam diyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi her şey çalışıyor. Şimdi buradan başla seçeneğine tıklıyorum. Şu an mouse'um tıklamadı. <laughs> Elle tıklayacağım. İzin ver diyorum. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi tuş kombinasyonumuz ekrana geldi arkadaşlar. Şu sol taraftan hemen yapılandırmayı gizle diyorum. Ve buradan aşağıdan bakalım tıklayabiliyor muyum? Evet, şu anda tıklamalar geldi. Butonları özelleştir bölümüne gelip burada öncelikle KUGamer'a uyarladığım sistemin hemen üzerine buradaki tuş atamalarını yapacağım. Şimdi bu kısma mouse tıklamıyor. Şöyle, evet, yapılandırmayı açtım. Şimdi burada maalesef elle dizmemiz gerekiyor. Şöyle joystick'i tam ortalı biçimde koyacağım. Evet. Biraz yukarıda oldu ama olsun. Şimdi şöyle bombayı, şunu sileceğim arkadaşlar. Şunu hemen şöyle üzerine tıklayıp sile sürüklüyorum. Üçü aynı şekilde. Şu mouse hareket ikonu şurada kalacak. Birinci ve ikinci silahı aynı şekilde yerlerine yerleştiriyorum. Otomatik modunu B'yi aynı şekilde yerine koyuyorum. 4 tuşunu pek kullanmıyorum. 3 tuşunu koyacağım o yüzden. Şimdi burada önceliğimiz dürbün açma butonu. Şöyle monitörden görüyorum bu arada arkadaşlar. Ekranda görmek bayağı bir zor. Büyük tablet ekranı olsa da görmekte bir zorlanıyorum yani. Evet, şöyle R tuşumuzu aynı şekilde yerine koyalım. C tuşumuz çömelmede. Evet. Z tuşu aynı şekilde sağlık malzemesini ayarlayacağım. Zıplama yine yerinde. Şimdi U tuşunu kullanmıyoruz. U tuşunu silebilirim. Shift tuşunu silebilirim. Y, I, bunların hepsini silebilirim. ESC tuşunu yine aynı şekilde parmak işaretine koyuyorum. Buradan şunu sol tarafa koyuyorum şuraya. Bu bir işe yaramıyor Gamer'da ama yine de koyuyorum arkadaşlar. Q ve E aynı şekilde yerine yerleştirelim. Tabii ben şu anda yüzeysel bir ayarlama yapıyorum. Zaten bunların birçoğunu birazdan göreceksiniz. Şunları sileyim. Şunu aynı şekilde, şunu. Şimdi burada yüzeysel bir ayarlama yaptık arkadaşlar. Şu göz tuşunu yerine yerleştirelim. F tuşunu aynı şekilde koyalım. G tuşunu koyalım.
Buradan kaydete basıyorum. Sonra ikinci olarak şuradaki tuş atamalar menüsünü tekrardan açıyorum. Buraya da bir F ve G tuşu koymamız gerekiyor. Aynı şekilde G tuşunu yerleştirdim. F1 tuşlarını silebilirim. Evet. Burada bir T tuşu var. Bunu silebilirim. H tuşunu aşağı koyabilirim. V tuşu tabii ki birinci şahısta olacak. Şöyle. Şuradan bir 3 tuşu alıp bombanın üzerine koyuyorum. Kaydet diyorum. Tamam diyorum. Hayır. Buradan geri çıkacağım. Tabletimin bir özelliği aktif oldu. Tekrardan açıyorum. 3 tuşunu ayarladık. Bir tane de F tuşu buraya koymam gerekiyor. Şimdi F tuşu burada nerede var? F, F, F. F tuşu şu anda ekranda başka yerde yok. Ha, şurada varmış bir tane. Onu görmedim. Bunu da buraya koydum ve kayıt ettim arkadaşlar. Şimdi buraya kadar ayarlarımızda herhangi bir sorun yok. Şunu da şöyle biraz üste kaydırırsam tamamdır. Şimdi buradan eğitim sahasına dönüp ayarlarımızı oradan devam edebiliriz. Tabi GEEKGAMER uygulamasını sizlerin elinizdeki cihazlar düşük bütçeli cihazlar olabilir arkadaşlar. Yapay zeka tanıma sistemi olmayabilir diyerek sizlerin elinizdeki cihazlara göre basit şekilde anlatacağım. Yani yapay zeka olmadan. O yüzden bakalım, yok, çalışmıyor. O yüzden de silah hassasiyetlerini vesaire hepsini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir aracımıza gidelim. Araçtan çık butonu ayarlayacağız çünkü. Bir sorun yaşanmaması için. Şöyle öncelikle bir arabamızı alalım. Arabaya bindik. Şimdi arabaya bindikten sonra şuraya bir tuş atamamız gerekiyor. Bir T tuşuna ihtiyacım var. T tuşunu aynı şekilde buraya koydum. T tuşunun içeriğine girdim. Burada görüş açısını kilitlenmesini önleyi seçiyorum ve kaydediyorum. Ve tamam diyorum. Şimdi gidiyorum. Arabadan indim. Herhangi bir takılma, donma yok. İndim. Nitro yaptım. İndim. Herhangi bir takılma, kasma sorunu yok arkadaşlar. Aynı şekilde alt tuşunu da şöyle kullanabiliyoruz. Şimdi şöyle arka tarafa doğru gideceğim. Bombaları vesaire alacağım.
Orada bombaların tuş ataması nasıl yapılıyor onu da göstereceğim. Yalnız şöyle bir çanta almam lazım önce. Çünkü çanta olmayınca biliyorsunuz çok fazla bir şey almıyor. Evet. <clears throat> Şöyle bir gidip bombalarımızı alalım. Evet, şöyle topla, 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 topla. Şimdi sağlık malzemesini de alacağım arkadaşlar. Hepsini detaylı şekilde görün diye. Aslında oradayken alsaydım daha iyi olurdu ama neyse. Unuttuk. Hemen arabadan indim. Sağlık malzemesini de şöyle topladım. Bir kere daha toplayacağım. Evet. Şimdi burada tuş kombinasyonunu şöyle yapabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buradaki bomba seçeneğine tıklayıp bakayım neredeydi? Ha, şu ilişkiyi görüş. Yani şunu açıp kenara kaydır seçeneğini aktif ettiğimde kaydet diyorum, kaydet diyorum ve tamam diyorum. Şimdi 3'e tıkladığımda arkadaşlar yine aynı şekilde mesela koşarken olsun şöyle hemen şöyle molotofu seçip tekrardan istediğim gibi fırlatabiliyorum. Buradan T'ye bastım, iptal ettim. Bu şekilde yine aynı şekilde sağlık malzemesinde de Z tuşuna basıyorum. İlişkiyi görüş diyorum, açıyorum ve kayıt ediyorum. Bu şekilde sağlık malzemesini de istediğim gibi kullanabiliyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki konumuz, şimdi 6x açtıktan sonra bunu 3'e çekmek için bir ayar yapabilir miyiz? Şimdi öncelikle şunu bir silelim. Şimdi buradan 5 tuşunu şöyle bir koyalım. Yine aynı şekilde 6 tuşunu da şöyle tam buraya koyalım. Evet, bakalım bu kombinasyon işe yarayacak mı? Bastım, açıldı. 6'ya bastım. Evet, çalışıyor arkadaşlar. Aynı şekilde yine açtım. Bastım buradan. Şimdi 6x olması için şuraya, 3 olması için de bir F3 tuşu ekleyeceğim arkadaşlar.
Bakayım F tuşları nerede? F3. Bunu da şöyle aşağı doğru koyarsam burada işlevini görecektir. Evet. <clears throat> Şimdi açtım. 6'ya 5'e bastım. 6'ya bastım. 6x'e çekti. F3'e bastım. 3x'e çekti. Şu anda bu kombinasyonda çalışıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki ayarlarımızda bir sorun yok. Harita tuşumuz çalışıyor mu? Bakayım. Harita tuşumu şu anda atamamışım. Çalışmıyor. Hemen şöyle haritamızı açalım. Evet. Şöyle caps tuşlarını tam çarpının olduğu yere getirirsem. Evet. Şu anda çalışıyor. Şöyle bastım. Gitti. Güzel. Şimdi mouse imlecini ekrana getirmek için mouse'un orta tekerleğini basılı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani basmanız gerekiyor. Şöyle geliyor. Tekrar bastığınızda gidiyor. Şimdi şöyle aşağı doğru bir inelim. Şimdi daha önceden yaptığımız kombinasyon ayarında şöyle bir değişiklik vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz şuradaki ok işaretine tıkladığımızda envanterimizde normalde seçemediğimiz şeyleri de seçebiliyoruz. Bu sistemde bunun nasıl olduğunu şu an bilmiyorum. Şu şekilde bunu anlayabiliriz. Tab tuşuna basıyorum. İlişkiyi işaretçi. Evet, tamamdır. Bu şekilde bunu çözebiliyoruz. Şimdi klavyeden 5-6 tuşunu ayarladık. Ben de 7, 8, 9, 0 diye bu tuşlar gidiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle 5 tuş ayarlı, 6 ayarlı. Şöyle 7'yi bence buraya koyabilirim. Şöyle 7'yi koydum. Hatta birazcık daha aşağı koyayım. Evet. Şimdi üzerine tıkladım. Şuradan ilişkiyi işaretle dedim. Onayla dedim. Şimdi ben o tuşa bastığımda ekranımda mouse imleci gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bastım. Seçtim. Tekrardan kapattım. 7'ye bastım. Seçtim. Tekrardan kapattım. Yani bu şekilde istediğimiz her şeyi seçebiliyoruz. Mesela bastım, geldi. Elmayı seçtim. Bastım. Gitti. Bastım, geldi. Seçtim. Tekrardan 7'ye bastım, gitti. Yani 7'ye bastığımızda gelir. İster mouse imlecinin ortasından, ister 7 tuşuna tekrar bastığımızda şöyle seçtim, gitti. Bakın. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu da aklımızda olsun. Şimdi buradaki ayarlarımızı yaptık. Arabanın ayarlarını yaptık. Yer değiştirme vesaire hepsi çalışıyor. Araçtan inme hepsi çalışıyor. Burada bir sorunumuz yok. Şimdi en önemli detay şu arkadaşlar. Silah tepmesini önlemek. Çünkü ben şimdi açtığımda göreceksiniz. Bakın.
<clears throat> Şöyle oyun seslerini bir kısacağım. Şöyle oyunun sesini bir kısayım. Çünkü ben unutuyorum bunu kapattığımı. Sonra oyunun sesi niye gelmiyor diye Elgato'ya kızıyorum. Şimdi şöyle tuş atamaları açtığımızda arkadaşlar ortada parametre kısmında bir seçenek var. Buraya bastığımızda bizim ekranımıza toplamda 3 silahımızın hassasiyet ayarı geliyor. Şimdi ben buradan bunların ayarını şöyle 19, 15, 11 şeklinde yine aynı şekilde bir önceki GEEKGAMER videolarında olduğu gibi şöyle ayarlamasını yapıyorum. 19, 15, 15, 11, 11. Şimdi burada yatma kalkma kombinasyonları zaten çalışıyor. Bunu şöyle CTRL olarak değiştireceğim. Şöyle yatmayı CTRL yapayım. Evet, kapat dedim. Kaydet dedim. Şimdi burada bir CTRL tuşu sanıyorum yok. Şöyle buradan bir bakalım, CTRL tuşu burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Evet var. Yatma tuşuna da CTRL'yi koyabilirim. Tamamdır. Bunu da kaydettikten sonra arkadaşlar, şimdi burada yapacağımız işlem şu. Silahımızın tepmesini nasıl önleyeceğiz? Şimdi bu sistem şu anda yapay zeka kapalıyken ki hali arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken şey şu. Hassasiyet ayarlarımızın hepsini aynı yapacağız. Neye göre? Ben şu anda bunu 3x'e göre yapacağım. Mesela şuradan bir 3x dürbün alalım. Şöyle G'ye bastım. 3x'e aldım. Şuradan hemen 3x'i seçiyorum. Seçtim. Şimdi buraya hassasiyet ayarları bölümüne girip bir tane M416 eklemem gerekiyor arkadaşlar. Girdim, ekledim. Okey, buluta yükledim. Buraya kadar sorun yok. Şimdi dürbünümü açtım. Sadece serbest bir sprey atıyorum arkadaşlar. Bakın, eklentilerimiz takılıyken ayarlarını yapıyorum. Açtım, bir sprey atıyorum. Evet. Şu anda bakın yukarı gidiyor. Yukarı gittiğine göre buradan ne yapabilirim? Şuradaki 3 çizgiye basıyorum. Ateş animasyonuna geliyorum. Buradan 3x'in hassasiyetini şöyle 30'a doğru bir yükseltiyorum. 30'da bence tutacak. Şöyle açtım. Bakın.
30 yüksek geldi şu anda. Hemen tekrardan giriyorum. Hassasiyete geldim. Şöyle 29 yaptım. Buluta yükle dedim ve kayıt ettim ve çıktım. Tekrardan şimdi deniyorum. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar ip gibi bir sprey gidiyor. İp gibi. Hiç şaşmıyor bakın. Evet. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi peki biz 3x'in ayarını 29 yaptık. Peki diğer dürbünleri nasıl ayarlayacağız? Arkadaşlar buradaki sistem mantığı sabittir. Yani 3x'in ayarı 29'da tuttuysa diğer tüm dürbünlerin ayarı da 29 olmak zorundadır. Şöyle hemen bir 4x'in ayarına gelelim. Hemen şuradan şöyle 29. 2x'in hassasiyetini 29. Lazerin ayarını 29. 6x'in ayarını yine aynı şekilde 29. Çok oldu. 29 yapıyorum. Ve buradan çıkıyorum. Şimdi buradan diğer dürbünlerimizi de alalım. Bakalım çantamızda neler varmış. 6x var. 2 alalım. Holo alalım. Lazer alalım. Evet. Hepsini sırayla deneyebiliriz. Şimdi 3x'in hassasiyet ayarını ayakta yaptık. Güzel. Şu anda hiç sekmiyor. Peki çömeldiğimizde nasıl olacak? Şimdi çömeldiğimizde sistem bunu otomatikman algılayacak ve ayarını ona göre optimize edecek arkadaşlar. Bakın şu an ben mouse'a yön vermiyorum. Sprey yine kendisi gidiyor. Bakın sadece ateş ediyorum. Bakın çok hafif böyle bir yukarı gitti. Ama bu sorun edilecek bir şey değil. Bakın gayet güzel. Şimdi aynı şekilde yere yatıyorum. Yerde deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Yani bu normal elle atılabilecek bir spreyden çok çok daha güzel. Şu an hafiften yön verdim. Şimdi diğer dürbünlerimizi de bir deneyebiliriz. Şöyle 4x'imizi taktık. Hemen şuraya bir sprey atalım. Deniyorum. Gayet başarılı arkadaşlar. Çömeldim. Deniyorum. Gayet başarılı. Yatıyorum. Gayet başarılı arkadaşlar. Şimdi bir diğer dürbün 6x. Şöyle 6x'i açtık. 5'e bastım. 6'ya bastım. 6x'e geçtim. Şöyle bakayım, 6x'in ayarı sanıyorum olmadı. Evet, şimdi oldu.
Bu şekilde ayarlarımızı yapmış olduk arkadaşlar. Evet, şu an gayet güzel gidiyor spreyler. Şimdi diğer dürbünü deneyelim. 2x. 2x açtık. Zaten sağdan nasıl gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet toplu gidiyor. Açtık. Holo. Şöyle sağ taraftan takip edebilirsiniz. Gayet güzel arkadaşlar. Yine aynı şekilde lazer. Şöyle. Şu an için her şey başarılı arkadaşlar. Şimdi tabi burada hızlı dürbün değiştirme için sizlerin benden talepte bulunacağını biliyorum. O yüzden şöyle bir tuş ataması yapabiliriz. Şimdi buradan tuş atamalar bölümüne geliyorum. Şimdi buraya tuş ekleyebiliyor muyuz? Ekleyemiyoruz. Buradan tuş seçmek zorundayız. Şimdi buradan neyi seçebiliriz? Mesela keşke tuş ekleyebilme imkanımız olsaydı. Şimdi mesela 1, 2, 3, 4 bunlar farklı zaten. Mesela F7, F8'i falan ekleyebiliriz. Şimdi şuradan F2'yi de şöyle alıp konum işaretlemeye koyayım. Bunu unutmuşum. Şöyle. Şimdi buradan mesela F4 tuşunu alıp şöyle üzerine koyuyorum. Yine aynı şekilde F5 tuşunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Yine aynı şekilde F6 tuşunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi F4, F5, F4, F6 yapacağız arkadaşlar. Şimdi F4'e bastım. F5'e bastım. F4'e bastım. F6'ya bastım. F4, F5. Bakın. Gördüğünüz gibi şöyle değiştirebiliyor. Bakın bu şekilde istediğim dürbünü istediğim şekilde takabiliyorum. Bakın 4x, 6x. İstediğim gibi değiştirebiliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle 5'e bastım. 3'e bastım. Tık, anında çekti. Evet. Kombinasyonumuz, ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir detay var. Bunu unutmadan söyleyeyim. Şimdi biz dürbünü açtık. Makroyu aktif ettik. Kapattık. Sıktığımızda silahımız bu şekilde aşağı çeker arkadaşlar.
Bunu birçok kişi eminim yaşamıştır. Şimdi bunun sorunun çözümü şu. Bir makro tuş kapama ayarı yapacağız. Hemen şöyle GEEKGAMER uygulamasını açıyorum. Şu şarjör değiştirmeye tıkladığımda bakın ateş tuşu silahı durdur yazıyor. Okey. Şimdi buraya bir tane harici tuş ayarlamam gerekiyor. Bu ne olabilir? Burada M tuşu var. Makro. Mesela I tuşu olabilir. İptal. İptal olarak I tuşunu ayarlayabilirim. I tuşunun içine giriyorum. Buradan ateş tuşu silahı durduru seçiyorum. Kaydediyorum ve geri çıkıyorum. Şimdi makroyu aktif ettim. Kapattım. I tuşuna bastım. Sıktığımda silahım havaya gider arkadaşlar. Bakın. Yani bu benim silahımın makrosunu kapatmaya yarıyor. Açtım. Şu anda bakın aktif. Sıkıyorum, aşağı çekiyor. Sıkıyorum, aşağı çekiyor. I tuşuna basıyorum. Sıkıyorum. Bakın yukarı gidiyor. Yani bu şarjör değiştirmedeki makro kapama ayarını harici bir tuş ataması olarak bunu düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu akşamki videomuzun konusu da buydu. GEEKGAMER yazılımı nasıl kurulur? Oyun ayarları, silah hassasiyetleri nasıl yapılır? Bunlardan bahsettim. Ben buradan hassasiyetler bölümünden girip M416'yı sileceğim. Çünkü benim M4'üm M3'teki ayarlarımı etkilemesin. Şöyle ana ayara geldiğimde burada yine aynı şekilde 20-17-8, 20-12-6 şeklinde kalacak. Bunu da söylemiş olayım. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bir ya da iki gün içinde New State'in M3 ile videosu gelecek. Bunun araştırmalarını halen yapıyorum. Bunu da sizlere sunmaya çalışacağım. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, videolarda bir sonraki içerikler için beni yönlendirmek adına abi şunun videosu gelsin, abi şunu dene, abi bunu dene, merak ediyoruz dediğiniz bir şey varsa tabii ki deneyip sizlere sunmaya çalışırım. Kanalımıza abone olarak bu içeriklerin devamının gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Yeni bir videoda veya yayında görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.